Merhaba sevgili dostlar. Bugün karşınızda iki bin on dokuz model bir Ford Ranger T sekiz diye tabir ettiğimiz Tuncer abimizin arabasıyla karşınızdayız. Aracımızı dün bize getirdi. Bu arabayı iki bin yirmi beş model T dokuza çevireceğiz. Tuncer abinin bir sürü istekleri oldu. Ee, arabanın önünü makyajlayacağız. Gençleştireceğiz. Botoks yapacağız. Biraz makyaj yapacağız. Kenarlarını, arkasını baştan sona güzel bir kaplama yapacağız. Hazır Batur abi yokken de mikrofonu devraldım. Batur abi şu anda Akçay'da sahilde kısa pantolonuyla dondurmasını yerken bir de anlatamıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şurasını şeyle yaptık, burasını böyle yaptık. Ya şu kelimeleri bir araya getir, kesmeden bir kere de böyle sıralı. Yap be Batur abi, yeter, sıkıldık artık senden ya. Diksiyon kursuna mı göndereceğim seni? Bakalım neler olacak. Kasım, ne yapıyorsun?
Efendim abi. Çalışıyorum abi.
Ne yapacağız bu arabaya?
Çok güzel bir body kit yapacağız.
Ney?
Çok güzel bir T dokuz body kit yapacağız.
Çok güzel. Önce depoya gideceğiz. Depodan parçalarımızı getireceğiz.
Tamam abi.
Aracı komple sökeceğiz. Kaputu, ön paneli, paneli değil, panjuru, farlarını.
Sökeceğiz. Komple arabayı soyacağız. Kaplamaya hazır bir şekilde ayarlayacağız.
Tamam.
Ondan sonra
Kaplamayı hazırlamadan önce içini dışını yıkayacağız mı?
aynen abi.
Lütfen.
Tabii ki de.
Lütfen.
Bütün ayarlarımızı tam yapacağız.
Temizlik imandandır. Ha?
Aynen öyle abi.
Tamam. Ondan sonra jant lastiğimiz var mı bu arabada?
Var abi.
Yükseltme yapmıyoruz.
Yükseltme
En sevdiğim, en sevdiğim aslan gibi. Nedir abi öyle yükseltiyoruz? Yok odur, kupadır, bilmem nedir. Kocaman lastikler. Dev gibi trafikte gidiyorum, aynaya bir bakıyorum abicim kocaman bir araba geliyor. Bu ne lan diyorum, uzay mekiği geliyor. Aa, Ford Ranger.
bence güzel oluyor abi.
Koray abinin, nerede Koray abi? Aa, orada. Onun Toyota <laughs> Hilux'u bilmem ne böyle. Ve babacığım bu arabaları yükseltiyorsun. Tek tabii otuz yedi lastik takıyorsun. Bunun frenlerini, kaliperlerini, disklerini büyütüyor musun? Nasıl büyütüyorsun? Ha? Böyle, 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 böyle büyütüyor. Arkadaşlar bu da çok önemli bir konu. Ee, araçlarımızı yükseltiyoruz. otuz dokuz, otuz yedi, otuz beş lastik takıyoruz ama çok önemli. Bu araçların fren disklerini, fren kaliperlerini de büyütmemiz lazım. Bunlar da bizim kendi bünyemizde var. Koray'ın arabasında yaptığımız gibi siz de bunu bize talep edin. Biz ara ara söylüyoruz ama lütfen bilinçli olalım. Trafikte frene bastığımız zaman fren mesafemizi uzatmayalım. Kasım, söz sende.
Başlayalım abi.
Başlayalım. Hadi başlayalım o zaman ya. Bir gül bakayım. Gül bakayım. <laughs> Bak sana iş aşkıyla alakalı bir şey söyleyeceğim. bin dokuz yüz doksan altı senesinde ben bu dükkanı kurdum. Burası benim erkek evladım. Gel. Bizim aramızdaki fark burada. Ne yazıyor burada burada? Gültaş Auto. Gel babacığım. Gel abi.
Nasıl olmaz muallim ya?
Hı? Ne yazıyor burada?
Hop geldik.
Gültaş Auto. Gel babacığım. Lütfen, lütfen, lütfen. Burası benim evladım. Ne yazıyor burada?
Gültaş Auto. Gel sana bir şey farklı. Çok küçük bir nüans göstereceğim. Gel.
<laughs> Anladım şu an.
Ne yazıyor burada?
Abi dönüyorum hemen.
Heh, bak bu işi sahiplenmeyle alakalı. K R S kendi adını yazmış. Gel bir şey daha göstereceğim. Kapatma kapatma gel. Ne yazıyor burada?
Hop geliyoruz.
K R dokuz yüz seksen dört doğum tarihini de yazmış.
Evet.
Bak işi sahiplenmek böyle bir şey. Sabah beşi kırk beş geçe geliyorum. En geç altıda dükkan açıyorum. Adam kaçta geldi? sekiz otuz.
Evet abi. Dırıt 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 dırıt.
Aracımızın söküm işlemlerine hızlı bir şekilde başladık. Şimdi arka kasayı komple ayıracağız. Araba kaplamaya gideceği için içerideki bölmelere güzel bir şekilde girebilmemiz için. Bir de bir araya gireceğim. Serhat gel. Az önce Atalay abim bir konuyu unutmuş. Atalay abi bu da var. Plakalarımı gösterdin diye duydum ama bu da var. Hakkını helal et. Biz adımızı her yere yazıyoruz. Kapat.
Biliyorum.
Adam yorgun. Baba yoruldu. Ne haber kardeşim?
İyi abi, sen nasılsın? Baba yorgun ama durmak yok.
Abi.
Devam.
Ama bayağı yapmışsın ya. Arabayı paramparça etmişsin.
Aynen öyle abi. Komple soyduk arabayı.
Evet.
Şu anda bir tavan çıtamız kaldı. Tavan çıtamızı da söktükten sonra kasamızı ayıracağız kupasından.
Hı hı.
Sonra kaplama olacağı için, çünkü kasanın arka tarafına kaplama olmuyor.
Kasayı neden ayırıyorsun?
O yüzden temiz işçilik olması gerekiyor.
İşçilik. Hı hı.
Gültaş farkı olması gerekiyor.
Oo.
<laughs> Utandım.
<laughs> O zaman devam mı?
Devam, durmak yok.
Çekmeye devam. Ben sen yapıştır, ben de çekeyim.
İyi abi, gel o zaman.
Serhat arka kamera çalışmıyor. Baksana bir.
Arka kamera hemen hemen bakıyorum. Kasayla beraber kamerayı da çalmışlar.
Baba akıyor. Bak şimdi arabayı ilk günkü haline getireceğim.
Oo. Çok karizmatik duruyorsun ha.
Evet, T dokuz body kitimiz geldi. Kaput, alt muhafaza, çamurluklarımız.
Ha, ben de geldim.
Sen nereden çıktın ya?
<laughs> Ben de geldim. Tatil bitti.
Yeter, biz yapıyoruz. Sen Merhaba.
Merhaba canım. Hayırdır, ne yapıyoruz?
Devam et o zaman. Haydi.
Yo, bana ne?
Haydi devam.
Gel anlat bakayım, ne yapıyorsun? Ben bilmiyorum bunu. Hoş geldin.
Sen yokken burada çok şey oldu. Sen videonun başını bilmiyorsun.
Videonun başında ben yokum arkadaşlar.
Sen videonun başını bilmiyorsun.
Videonun başıyla ilgili hiçbir fikrim yok.
Ama göreceksin.
Bilmiyorum artık ne olacak. <laughs>
Serhat'cığım, body kitimiz geldi. Farlarımız, stoplarımız komple eski kasa aracımız yeni kasa iki bin yirmi dört görünümüne ulaşacak şu anda. Kapladıktan sonra ayarını yapacak Kasım ustamız. Ondan sonra ayarını yaptıktan sonra tekrar söküp arabayı gövde rengine boyayacağız değil mi ilk etapta? Gövde rengine boyayacağız ve ondan
İlk etapta gövde rengine boyayacağım. Kaplama istiyor musun?
kaplama istiyoruz.
Tamam, o zaman ondan sonra kaplayacağım.
Ondan sonra kaplama işine başlayacağız.
Tamam.
Tamam.
Kaplama rengi falan beğendiniz mi? Hayırdır? <laughs>
Başlayalım Kasım.
Başlayalım o zaman, hadi.
Merhaba arkadaşlar. Ben kaporta ustası Kasım Usta. <laughs> Olmadı abi. Kaporta ustası. Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Arkamda gördüğünüz araç T sekiz. Biz bu arabayı T dokuza çeviriyoruz. Şu anda kitimiz geldi. Montajımızı gerçekleştiriyoruz. Şu anda ayar işlemindeyiz. Ayarımız bittikten sonra boyahaneye vereceğiz. Boyadan geldikten sonra da montajımız devam etmekte olacak. Hepinize iyi seyirler diliyorum. <laughs>
Karşımızda bu sıcakta büyük emek veren Fethi Bey var.
Fön, fön.
Nasılsınız efendim?
Merhabalar.
Çok zor bir iş abi.
Bu sıcakta evet fönle çalışmak <laughs> aşırı yoğun.
Gerçekten çok güzel kapladın. Detayları izleyicilere gösterdin.
Araba, arabamız renk olarak çok farklı bir renk oldu ya. Bu bir kere daha yapmıştık ama bu araba şimdi yeni kasa görünümlü olacağı için bakalım farklı bir şey olacak.
Evet. Evet.
Yani rengi bu görünümde son kasada ilk defa uyguladık.
Evet.
Bakalım olay bittiğinde anlaşılacak. Şimdi detaylarımız da kurulsun inşallah. Kaplamamız sona erdi gibi bir şey. Az kaldı.
Elinize, emeğinize sağlık efendim.
Rica ederim.
Abi gelmeyeceğim mi?
Gelmeyeceğim.
Niye gelmiyorsun?
Bu videonun bitişini yapmayacağım çünkü başlangıcını ben yapmadım. İzindeydim.
Evet.
Geldim, ortada yakaladım parçalar.
Gezdin, dolaştın.
Gezdim dolaştım, oraları geçtik.
Yandın mı bari ya?
Yan, <laughs> yanmadım, güzeldi.
Güzel miydi ya?
Fakat şöyle bir olay var. Videonun başında ben yokken bir şeyler çevirmişsiniz.
Çok fena.
Bu olaylarla ilgili benim hiçbir alakam yoktur. Gelen müşterilerimizle çok güzel ilgilenebilirim.
Evet. Evet.
Araç yaptırmanız önemli değil. Çayımızı, kahvemizi, yemeğimizi içmeye, yemeğe de gelebilirsiniz. Hepinizi bekliyorum.
Ki hepsi hemen ne diyor? Batur Bey burada mı?
Evet. Herkes beni istiyor.
Gerçekten öyle. Gerçekten öyle.
Ben de hepinize yardımcı olurum. Takılmayın videonun başına. Gerçekten sizle beraber seyredeceğim. Videonun başında neler yaptılar inanın bilmiyorum. Gelelim konumuza. Konumuz, aracımız biliyorsunuz ki T sekizdi. Biz bunu Gültaş olarak ilk defa T dokuzu komple body kit olarak değiştirme işlemini yaptık bu arabada. Daha önce de sadece ön taraflarını değiştirmiş birçok araba vardı. T dokuz kasa daha Türkiye'ye gelmeden body kitle ön taraflarını değiştirmiştik. Fakat arka tarafı yoktu body kitle. Şu anda komple olan kitle değiştirdik. Bunun dışında bu araca biz gizli bir vinç montajı yaptık. Ön tarafa çakarlı bir sarı led taktık. Ee, normalde body kit'te olmayan e, kaput scoop'unu da yeni modellere taktığımız kaput scoop'unu bu araca da montajını yaptık. Tavana bir ışıklı mumiför, kapılara kaplama. Kullanıcımızın isteğine göre bu arabayı yükseltme yapılmadı. Aynı standart ölçülerde kalalı fakat all terrain lastikle offsetli bir jant takıldı. on yedi jantlı lastikle birlikte bir uyum sağlandı bunda. Yan tarafta basamaklarımız çok kötüydü. Buna da demir basamak uygulaması yaptık. Onları da ışıklandırdık. Arka tarafta kullanıcımızın isteklerine bağlı olarak bir kabin montajı yapıldı. Bu kabinde de iki renk çalışması yapıldı ve bu arabada kaplama yapılarak kullanıcımızın isteklerine göre bu renge kaplama yapıldı ve çok da şık oldu. Arka tarafa doğru devam ettiğimizde orijinal Tamponuna sadık kaldık. Bunda da dediğim gibi kaplama rengine boyama işlemleri yapıldı. Ee, arka tarafa ufak bir Ford kaplama, Ranger kaplamayla aracımızı tamamladık. Bunda da kasada da komple sağlam bir şekilde arka çamurluklarda da işlem yapıldı. Sizin araçları bu şekilde yapmamızı istiyorsanız irtibat numaramız sıfır iki yüz on iki altı yüz yetmiş bir on dokuz doksan dokuz. Bizi takipte kalın, abone olmayı unutmayın.